Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımın fotoğrafını değiştireceğiz. Evet, arkadaşım fotoğraf yapmış. Gelin fotoğrafa bakalım. Google'da çıkıyor zaten. Ve evet, şu kapak fotoğrafımı bu yapacağım. Evet. Bana bir yarışma hazırladı. Burada telefonu değiştirelim, nasıl olmuş? Güzel mi? Yani <laughs> neyse. Çok oyun var ya. Nasıl bir şey Roblox'u bulacağım bilmiyorum. Arkadaşım dedi ki Roblox'ta e, ne demiştim? Unuttum. Ne oldu? E, Rob, Roblox'ta Wiki Wizards oyununda eğer beş saniye içerisinde içerisinde e, bir tane bir tane iksir yaparsan iksir yaparsan e, şey kazanırsın dedi. Gelin bakayım. Şimdi çılgın büyücüler oyununa girelim. beş saniye içerisinde. Hazırsak süreyi başlatıyorum. Birazdan başlatacağım. İnternetimi çok tebrik ediyorum da internet çok güzelmiş. Evet. Şimdi beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Evet. Büyüme iksiri yaptım. Ve kazandım. Yay. Birinci görevi tamamladım. İkinci göreve geçiyoruz. İkinci görev. Bir parkur oyun seç. Random ata ata git. Abicim. Neyse, kolay obi diye bir oyun biliyorum. Kolay obi. Çıktı.
Ama sonuna kadar bitiremem. Beşinci bölüme kadar bitirebilirim. Oyunu sonuna kadar oynayamam yani. Çünkü video çekecek zamanım yok. Yes. Şimdi oha. Gerçekten var mı? Mesela admin var mı? Fly. Fly. Uçabiliyor muyum? Uçmuyorum. Evet, uçmuyorum demiştim. Beşinci bölüme böl, bölüme kadar. Birinci bölüm şu an. Ah! Az kalsın düşüyordum. Random ata ata değil mi? Random ata ata hızlıca durmadan durmadan. Mola bile vermeyeceksin yani. Beşinci bölüme kadar bitiririm. Bilirim. Zıplamak yasak demedi ama. Bu şey. Şey. Hoppa. Zıpla hemen geç. Hemen geç. Oh, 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 oh. Random ata ata gidiyorum ben. Hop. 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 Yes. Tamam. Dokuzuncu aşama oldum. Neyse. On ikinci aşamaya kadar bitireyim bari. On bir. On iki bitirdim. Bu da kolaydı. Ha. Evet. Üçüncü görevde de kapak fotoğrafımı artık değiştiriyorum. Evet. Evet. Üçüncü görev. <clears throat> Çılgın asansöre gir ve çılgın asansörde hiç ölmeden kal. Bir kere. Hiç ölmeden kal. Ondan kazanınca niye profilimi değiştireceğim diyordum. Kazanmayınca profilimi değiştireceğim diyordum. Yay. Burada ölebilirim. Çok gürültülü.
Kesin kovalayacak bizi. Kesin diye bir yüz var. Şeytan yüzü. Bunun adı. Kanka beni koru. Kanka. Kanka beni koru kanka. Eşyam yok. Allah. Yes. Yay. Bir kere olmasın, iki kere olsun ya. Şaka yaptım. Kazanınca profilini değiştir diyordu. Cum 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 cum. Burada öldük. Yani. Bunun bir virüs hali var. Bu resim mi lan? Yoksa Roblox'un bir şeyi mi? Bu resim galiba. Mor bir mor bir düğme falan mı çekmişler? Resim içinde resim içinde resim içinde. Senin bağırışını oraya söyleyemem. Çok hızlı bu, çok hızlı. Bana göre çok hızlı. Dayı armaz. Evet, bunda da hayatta kalmayı başardım. Of, hazırsak pro- profil resmini değiştiriyoruz. Hazır mıyız? üç, iki, bir, değiştiriyorum. Vallahi değiştiriyorum. Evet. <laughs> Altı görüntüleme. Onun. Short videolarım kaç tane var? altmış beş. <laughs> Abi yorumlara ne saçma şeyler atıyorsunuz? Ne saçma şeyler atıyorsunuz oğlum? Bunlar ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ya bu ne?
Kırarınız geldi. Taş kırar. Ben taş kırar dedim. Kral değil, kral da daha yazamıyorum bile. <laughs> Tamam neyse, artık kapak resmini değiştirme vaktim geldi. Evet, bunu. Nerede, nereden değiştiriyorduk lan? Unuttum. Şurada mı? Heh. Dı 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 dı. Ee, oraya orada bir şey vardı. Orayı kestim arkadaşlar. Neyse. Kanal fotoğrafımı ne yapacağım? Ne yapabilirim? Ha, bu. Yes. Evet. Oldu mu? Olmadı. Hala abone ol diye duruyor. Size şu videoyu gösteriyorum. Evet, bunu izleyemiyoruz. Bunu izleyemiyorsunuz da ama. Bir saniye. Lan beş görüntü sınırlı, hani hani sınırlıydı lan? Neyse. Kanal fotoğrafım niye değişmedi? Kaydet dedim. Ne oldu? Heh. Yes. Yes. Şoşuna. Yay. Heh. <laughs> Daha on bir aboneyiz ya. <laughs> Daha on bir aboneyiz. No. Abone olun. Evet, bunun için özgürüm. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Aa, video.